Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Windows 11 işletim sistemlerinde masaüstü arka plan resmi nasıl hareketli veya animasyonlu resimlerle ayarlanır uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolayteknolojikbilgiler.com sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bunun için Microsoft Store uygulamasından bir tane uygulama yüklemeniz gerekiyor. Microsoft Store uygulamasını açtıktan sonra Lively Wallpaper olarak arattığınız zaman bu görmüş olduğunuz uygulama çıkacaktır arkadaşlar. Lively Wallpaper uygulamasını yüklüyoruz. Ala tıklayarak yüklemeyi başlattım ben arkadaşlar. Yükleme biraz uzun sürecektir. Ben daha önce yüklediğim için hızlı bir şekilde yüklüyor. Yükleme bittikten sonra Lovely Wallpaper uygulamasını açıyoruz. Evet, şu anda açılıyor uygulama. Bakın burada birçok örnek arka plan resmi mevcut. Burada beğendiğiniz arka plan resminin üzerinde yanındaki 3 noktaya tıklayarak duvar kağıdı olarak ayarla yazan yere tıklıyorsunuz. Ve bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi masaüstü arka plan resim animasyonlu bir resimle değişmiş oldu. Farklı bir resim deneyelim. Tekrar Lovely Wallpaper uygulamasını açtım. Örneğin bu resmi beğendik diyelim. Yanındaki 3 noktaya tıklıyoruz. Duvar kağıdı olarak ayarlanan yere tıklıyoruz. Bekleyelim. Aşağı indirdim. Bekliyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi masaüstü arka plan resmi hareketli bir resimle değişmiş oldu. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Veya benim eksik anlattığım bir şey olursa yine yorumlar kısmından ekleyerek benimle paylaşabilirsiniz. Bilgisayarın performansını nasıl etkileyecek bilmiyorum. Ama hoş bir görüntü oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.